Avak Akbarım, e, ıhlamur için çok teşekkür ederiz. Bu soğuk havada çok güzel gitti.
Afiyet olsun.
<laughs> Kesene bereket.
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Avak Akbarım, şimdi seni tanıyalım. Nerede doğuyorsun? Hangi okullara gidiyorsun? Bugünlere nasıl geliyorsun? Buyur Akbarım, söz sizde.
E işte okula Kayseri Bünyan'da köyümüzde Ekrek'te köyümüzde o zaman okul yoktu. Kışın ek, e, Bünyan'da kazada hem halıcılık yapar hem okula giderdik kışın. Yazın da Ekrek'e köye giderdik babamın.
Kaç senesinde doğdunuz Akbarım? Pardon.
Ben bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum.
Tamam, buyurun Akbarım. Buyurun Akbarım.
on beş üç, on beş üç dokuz yüz otuz altı doğumluyum. Bugün tahminim seksen sekiz yaşında mı olduk?
Benim matematiğim çok zayıf Akbarım.
seksen, seksen dokuza doğru gidiyoruz.
Evet. Allah sağlık sıhhat versin.
E işte, eh, şükür idare ediyoruz kendimizi.
Güç kuvvet versin Akbarım. Evet. Ama yürek yaşınız daha elli falan. Gönül yaşınız.
Fena değil. Çok şükür, çok şükür.
Evet, çok iyi niyetlisiniz Akbarım.
İyi kötü evimize gidiyor, işimize gidip geliyoruz.
Evet, tabii.
İşte haftada iki de olsa, üç de olsa bazen işte rahatsız olursak gelmiyoruz. Bundan sonra bizim hayatımız idare.
Bu çok şükür.
Yazın zaten hiç gelmem.
Evet.
Yazın adada oluyorum.
Evet. Şimdi köye gidelim Akbarım. İlkokulu nasıl okuyorsun? Sıralar kaç sene okuyorsun ilkokulu?
İlkokuldan sonra okumadım ben zaten. İlkokulu beşi bitirdim. Rahmetli Hayri'm demişti ki, oğlum öbür çocuklarımı okutamadım. Seni okutacağım.
Hmm.
Talas'ta kolej vardı, Amerikan koleji. Seni koleje yazdıracağım. Kolejde okutacağım derdi. Ama ne yazık ki ben okulumu bitirmeye on beş yirmi gün kala babam vefat etti. Ondan sonra beni kim okutacak?
Oo.
Kardeşlerimizle beraber iş hayatına çalışmaya başladık. Hala bugüne kadar
Hayrinizin ismi neydi Akbarım?
Manas,
Babanızın, e, mamanızın ismi?
Dikranui.
Ma- mamanız da mı Kayseriliydi?
Mamam Yozgat'ın Karahallı köyünden.
Gelin geliyor.
Evet. Yozgat'ın Karahallı köyünden Değirmenci Margos'un kızı. Hayri'mle sevkiyattan sonra Kayseri Kilisesi'nde kimsesi kalmayanlar oraya toplanıyormuş. Orada evlenmişler.
Akbarım, bu ilkokula giderken hem çalışıp hem okuyor musun? Ee, ondan sonra gençliğinde nasıl? Nerede yaşadın? Gene Kayseri'de miydin?
İşte
Anlatabilir misin bize?
ben aşağı yukarı işte on beş on altı yaşına kadar Bünyan'da idim. on altı yaşından sonra bin dokuz yüz elli üçte İstanbul'a geldim ben.
E, Ememin yanında. Burada Emem vardı, babamın kız kardeşi.
Emem mi diyorsunuz?
Eme diyorduk biz.
Ha.
Mo- Morakur mu Ermenice?
Evet.
Emem'de kalıyordum.
Emem.
Bir sene falan Mahmutpaşa'da işportacılık yaptım. bin dokuz yüz elli üçte bin, Mahmutpaşa'da işportacıydım ben. Sonra Akbarim geldi, beni tekrar Kayseri'ye götürdü.
Hmm.
Çünkü halıcılık, demin söyledim ya, günden güne atak yapıyordu Kayseri'de. Ne kadar ad- adama ihtiyaç var. Ben güzel model çizerdim.
Öyle mi?
Mesela,
Ressamlık da var senin akbarım.
res, ressamlık, çok ressamlık değil de kopyacı.
Vay. Doğuştan ama olsun. Gene bir el yatkınlığı lazım akbarım.
Tabii, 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 tabii. E, eskiyen modelleri yenilersin. Böyle e, model çizerdik. De, e, model çizme, halı çözme bize ait. Ve yani anlattığım gibi kadınlara dokuyacak hale tezgahı getiriyorduk. Çünkü halıcılık gelişmişti. Tekrar Kayseri'ye gittik. Sonra dediğim gibi bin dokuz yüz altmışlarda İstanbul'a göç başladı.
Senin,
Hala o, o gün bugün İstanbul'dayız.
özür dilerim. Senin çocukluğunda sizin köyde kaç hay yaşıyordu?
Beş hane. Beş hane yaşıyordu ama ikisi Ermenice isimliydi. Biz, biri biz, bir de Ohanes Kağan'ın oğlu vardı, Gabet.
Bu köyde ama değil mi?
Köyde. Öbür üç hane Ermeni e, Müslüman ismiyle
Pe- peki
kullanırlardı. Sayda, Haydara.
evet. Peki akbarım şey diyecektim. Kayseri'nin göbeğindeki bizim kilise okul, o zaman okul açık mıydı sizin çocukluğunuzda?
Hayır. Bizim dönemimizde okul hiç olmadı. Okul olsaydı Ermenice öğrenirdik. Niye Kayseriler Ermenice konuşmayı bilmez? Şimdi biz biz beş kardeş, altı kardeş Ermenice konuşmayı hiçbirimiz bilmeyiz.
Okul yok.
Ama çocuklarımız burada okuduğu için öğrendiler.
Mamanız bilirdi ama. Babanız.
Onlar Hayrim de bilirdi, Mayrim de bilirdi ama konuşmazlardı. Konuşsalar biz onlardan öğrenirdik.
Tabii.
Konu, konuşsa da onlar gizli, kendi aralarında gizli işler olursa onu konuşurlardı ama hatırlıyor, hatırlıyorum ben.
<laughs>
Evet.
Sizin duymamanız gereken şeyleri Ermenice söylerlerdi. <laughs>
Söylerlerdi birbirlerine.
Evet.
Evet.
Peki Akbar'ım, e, bu halıcılığa İstanbul'da siz e, ilk kendi iş yerinizi nerede açtınız? Nasıl açtınız? Nasıl başladınız?
Kendi iş yerimiz işte ilk defa anlattığım gibi Kapalı Çarşı'da başladık. Halı alıp satmaya. Kayseri'den mal getirip satıyorduk. Sonra halı yıkamacılığa dedim ya başladık. Yıkamacılıktan sonra bu ipek halı dokutmaya başladık. Kardeş, üç kardeş. Anlattığım gibi kardeşlerim sonra yeğenlerim yetişip dışarıya gittikçe iki kardeşim de gitti. Ben yalnız burada kaldığımda bu sefer dedim ki bu Hereke halıcılığı da
Ne güzel. Çok güzel saat çalıyor Akbar'ım.
normal halıcılık günden güne gerilemeye başlayınca ben Kumkapı zare stili halılar yapmayı düşündüm. Daha ince kalite. Mesela Hereke halısı on kalitedir. Ben on iki kalite, on dört kalite, yirmi kaliteye kadar halı, ince halı yapmaya başladım. Ve üzerlerine ismimi yazıyorum. Benim mallarımın üstü de hep imzam var.
İmzanız var.
Avak Şirinoğlu yazılıdır. Zaten şimdi benim halılarım ipek halı diye satılmıyor bütün dünyada. Şirinoğlu diye satılıyor.
Dünya deyince dünyanın neresine sizin halılarınızı yolladınız Akbar'ım?
Dünyanın her ülkesine malım dağılmıştır.
Altı kıtaya.
Amerika'ya yok, Afrika'ya ben biz hiç mal yollamadık.
Tamam.
Ama Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya boyuna çalıştığımız Kanada, Kanada'da vardı müşterimiz, evet.
Kanada, Kanada. Evet.
Bilhassa Amerika'da çok iyi satılıyordu ama şimdi halı ihracatı pek yok, makine halıcılığı çıkınca bizim ipek işimiz geriledi. Ben ince halılar, bugünkü bu şu halılar gibi halılar yapmaya başladım.
Onların teferruatını tek tek sizden zaten öğreneceğiz. Halı biraz teknik bilgi verirsiniz dayı dayım.
Evet.
Bu iki bin yirmi dörtte şu anki e, halıcılık sektörü, halıcılık durumu ne durumda? Bir de Lapis vardı meşhur halıcı.
İki
Onun hakkında bilgi verir misin? Onu tanışıyor muydunuz?
lap, Apel bitti. Çok Türkiye'nin en büyük turizmcilerinden birisiydi biliyorsunuz Lapis Apel.
Lapis.
Apel Çelik.
Soyadı Çelik miydi?
Kays, tabii soy ismi Çelik'tir.
He.
Ünlü, Ünlü Maruf Horozçu Artin'in oğludur.
Çok meşhur.
Babası Kayseri'de horoz dövüştürürdü.
Oo, ilk defa duydum.
Kendi okudu. Rühban okulunda okudu. Beyrut'ta falan. Kıbrıs'ta, Beyrut'ta.
Fransızca öğrendi orada. Aslında dini okulda okumuştur Apel. Ama turizm işi İstanbul'da öyle canlandırmıştır ki arkadaşlarıyla beraber ilk defa bizden Kapalı Çarşı'da konsinye halı alır, Avrupa'ya götürür, bizden bizim misli mislimize satarlar, para kazanırlar. Sonra İstanbul'a dükkan açtılar.
Şeyde de dükkanları çok da var. Bizim hay arkadaşlar çalışırdı. Bu Bodrum'da, Kuşadası'nda e, kuyumcu şeyleri vardı.
Ya Türkiye'nin en büyük turizmcisi oldu bir zaman.
Bankayı da satın aldı, iki tane banka.
Bankası da vardı, televizyonu da vardı, hepsi.
Uçağı vardı.
Ama bak ki sen sonunu getiremedi.
Nasıl oldu Akbar'ım sonu?
İşte
Yani
yalnız adamdı Apel. Eh,
sefalet içinde mi vefat etti? Nasıl oldu?
yani son dönemde bütün servetini kaybetti. Bankalar,
Mahkemeler, yıllarca, on yıl.
mahkemeler, elinden borçluları, alacaklıları, mülkünü elinden aldılar. Sattılar, sıfır oldu. Bir, bir biraz parası kalmıştı herhalde. Kanada'ya, şey pardon, Meksika'ya gitti, iş açtı.
Burada mı vefat etti?
Son dönem.
Burada mı vefat etti?
Meksika'da da yürütemedi. Orada da orada da işleri bozuldu.
Ha.
Sonra döndü geldi. Terke, tekrar Türkiye'de, Antalya'da bir işler serbest bölgede kurmaya uğraşıyordu. O işi kurarken hastalandı. Geldi Yedikule Ermeni Hastanesi'nde öldü. Cenazesinin yanında çalışan rehberleri kaldırdı. Çünkü kendin o yani, iş verdiği rehberler kendinden zengin oldular.
Çok büyük bir firmaydı. Bize onun klima işlerini yapardık Lapis.
Ta, tabii.
Apel dedim mi e, yani çok muazzam bir şey.
Yalnızdı, takıldı kaldı. Yalnızlık kardeşim kolay değil. Yalnızlık Allah'a mahsus.
Çocukları yok muydu Akbar'ın Apel'in?
Apel'in iki kızı vardı.
He.
İki kızı vardı. Kızının kızının biri rahatsız.
Yurt dışında mı onlar? Anladım.
Doğuştan rahatsız, evinden çıkamaz. Arabada yaşar.
Allah güç kuvvet.
Böyle bakıcılarla yaşar.
Tabii anladım. Öbürü?
Öbür kızı e, evlendiydi bir zaman ama vallahi çoktan beri görmüyorum.
Bilmiyorsunuz herhalde. Nur içinde yatsın Akbar'ım. Binlerce insana ekmek vermiştir.
Binlerce.
Bizim klima öyle bir klima alıyordu ki bizden.
Binlerce.
Bizim Takvar Bey'in zamanında yetmiş sekiz seksenlerde diyorum. Gerçekten muazzam bir şeydi ama işte tam bir e, roman yazılacak bir hayat hikayesi gerçekten.
Evet, evet. Zirveye çıktı, zirveden sıfıra düştü, öldü gitti.
Ya korkunç bir hikaye gerçekten ama insanoğlu hayatta her şey var Akbar'ım, oluyor.
Evet.
Ama Akbar'ım şimdi bizim hay e, Çocuklarımıza bu yılların tecrübeni, e, deneyimlerini aktarır mısın?
Evet, evet.
Bizim çocuklarımız başarılı olmaları için ne yapması gerekiyor?
Şimdi bizim meslekimize hevesli, halı meslekine hevesli hiç kimse yok arkadaş. Çünkü halıcılık uzun uğraş işi. İmalatıyla uğraşmak, mesela bir metrekare halıyı ben öyle olur ki bir senede, bir buçuk senede, iki senede dokur.
Of.
Buna tahammül edilmez. Yeni nesil hemen yapıp hemen para kazanmak istiyor.
İki yönden tahammül edilmez. Hem maddi açıdan hem e, manevi olarak zordur.
Ve doğrusu da o, belki bugün odur. Ama biz bunu öğrenmişiz, başka iş bilmiyoruz. Şimdi benim şurada halılarımı görüyorsun.
Birazdan göreceğiz Akbar'ım. Evet, bakacağız.
Bunun içinde halılar vardır ki on sene evvel dokuttuğum mal, on beş sene evvel dokuttuğum halılar hala duruyor.
Düşünebiliyor musunuz?
Yani bu meslek ağır iş.
Bağladığınız parayı düşünün. Evet.
Ama biz başka bir iş bilmiyordum ki ben. Doğdum, büyüdüm.
Sizin iki kuşak mı bu halıcılık oluyor? Babanızdan ve siz.
Akbarim'den iki kuşak kayga, işte ben kardeşim dediğim, anlattığım gibi Bizant Usta'dan öğrenmiştir.
Evet, Akbar'ın. Evet. Yukarıda fotoğrafları var zaten. Birazdan şey yaparız.
Ben Akbarim'den, kardeşim Haygaz'dan öğrenmişim halıcılığı.
Sizin çocuğunuz da halıcı.
Eh, bir oğlum var. Oğlumun bile çok hevesi yok ama başka yapacağı iş de yok zaten. O bugün gelmedi.
Bugün gelmedi herhalde oğlunuz. İsmi neydi?
Manas, babamın ismi.
Manas. Manas.
Evet.
Manas yaparımız kaç yaşında?
elli yaşında.
Maşallah bizim yaşlarda iyi.
elli yaşında.
Ee, o zaman siz yaklaşık iki üç kuşak oluyorsunuz Manas'la beraber diyelim.
Eh, aşağı yukarı.
Evet. Çok güzel.
İşte şimdi gittiği kadar götüreceğiz. Başka bir işimiz yok.
Evet. Evet Akbar'ım. Ee,
<clears throat> O da başka bir iş öğrenmedi. Oğlum da benim yanımda. Başka iş yapsın istedim ama olmadı.
kısmet buymuş. Ee, bizim çocuklarımız ne iş yaparsa yapsın ne yapmaları lazım başarılı olmaları için bir öğüt verir misiniz?
O da evet kısmet, o da.
Bir tecrübenizi aktarır mısınız?
Vallahi arkadaş, başarının sırrı çalışmak. Sebat, dürüstlük. Uğraşacaksın, çalışma, çalışacaksın ve dürüst olacaksın. Eğer yanlış yaparsan kendine yaparsın. Allah'a şükür biz iyi kötü ayakta kaldığım, kaldıysak sözümüz yerine gelmiştir.
Dürüstlük.
Dürüst, elimizden geldiği kadar dürüst olmaya çalışmışızdır. Kimseye bir ticaret hayatımda daha gelip de Avak'ta alacağım vardı da on beş gün geciktirdi diyen Türkiye'de bir adam daha çıkmaz. Allah'a çok şükür. Ama de ki büyük işler mi yaptın? Yok, kalıbımca, kendimce,
Ama değerli işler yaptınız.
de bana göre kıymetli hallarla halı meslekimin en kıymetlisini yaparak bugünlere kadar geldim şükür Allah'a.
Büyüklük tabii. Tabii. Kıymet.
Eh, bundan sonra da Allah kerim, İnşallah böyle gelir, böyle bir lekelenmeden de gideriz.
Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah. İnşallah akbarım.
Evet.
Ee, peki akbarım, e, dediğiniz gibi iki bin yirmi dörtte halıcılık kapalı çarşıda da çok durgun değil mi akbarım?
Kapalı Çarşı şimdi hiç el halısı, benim bu mallarım burada kalır mıydı?
Hmm.
İki ay sürmez. Turizmde biterdi. El halısı satan yok kardeşim. Herkes makine Antep satıyor, ot. Makine halısı. Avrupalı onu alıyor. Bizim malımızın en ucuzu iki bin dolar metrekare. Kim alıp da turizmde misli misli katlıyorlar biliyorsun.
Evet.
Katlandıkça bu büyük fiyatlara geliyor. Ama altmış dolara Antep halısı alıyor adam. Ona katlasa altı yüz dolar ediyor. Yarı, turist yarısını verse üstünde kalıyor. Onu alıyor gidiyor.
Ama e, ne aldığını bağlı yani. Bunun değeri bu. Şey, ne istediğinize.
E tabii bu bizim malımız evladiyelik.
Yüzük, yüzüğün üstüne pırlanta taş mıhlarsan yüz bin dolar olur.
Yarını var. Bravo.
Atom pırlansan bin dolar olur atlıyorum. Bu da böyledir.
Aynı, aynı onun gibi
İpek başka, el dokuma başka, makine başka, bilmem ne ipi başka.
o makinenin yarını yok.
Doğru.
Ama bugün onu düşünen yok. Alırım diyor, bir iki sene kullanırım. Beğenmezsem onu atar, yenisini alırım diyor adam. Ama eskiden öyle düşünülmezdi. Halı yatır, altın gibi yatırımdı.
Ha, yatırım aracı. Gümüş gibi.
Yatır,
Gümüş alırlar diye, diye değil mi?
tabii halı yat.
Ha.
Bugünkü nesil onu düşünmüyor artık. Ne yatırımı ya?
Ha.
Günlük neyse onu kullanıyor. Onun halı seren bile yok.
Peki yurt dışından gelen turistlerin size bir katkısı oluyor mu? Yazın şeyler geliyor.
Oluyor tabii ama
Yazın otobüsler geliyor.
onlar da eskiye göre zayıfladı. Eskiden Avrupalı turist özel halı almaya gelirdi Türkiye'ye. Bugün halı almaya gelen yok. Ancak bir halıcıya girerse
Denk gelirse.
satıcıların işgüzarlığıyla halı satılıyor. Yoksa halı almaya gelen yok.
Eskiden halı almak için turlar yapılırdı dünyada.
Turlar yapılırdı.
Evet.
Evet, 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 evet.
Doğru.
Bu bugün maalesef böyle oldu.
Evet akbarım. Halıcılıkta kaçıncı yılınız akbarım?
Halıcılıkta vallahi on bir on iki yaşından beri bu, bu işin içindeyim.
altmış beş oldu mu? Aa, oo maşallah. seksen sekiz çıksak yetmiş sekiz, yetmiş altı yıllık halıcısınız.
yetmiş altı yıldır bu işin içindeyim.
Maşallah. Allah size sağlık sıhhat versin akbarım.
Evet. Evet.
Çok duygusal. yetmiş altı yıldır e, dümeninizin başındasınız.
Evet. Allah'a şükür.
E, dürüstlüğünüzle yetmiş altı yıl ayakta kalmak e, bir ömür akbarım. Bir ömür bir meslekte gerçekten çok duygusal.
Tabii ben Allah'a şükür, evet öyle ben,
Allah sağlık sıhhat versin akbarım. Ee, Akbarım benim sormayıp da sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Ee, sonra bir mola verip şeyleri tanıtalım.
evet.
Sizin buradaki ürünleri.
Vallahi söyleyeceğim şu ki meslekimden memnunum. Eğer bir yere şükür Allah'a çoluğumuzu çocuğumuzu bu halıyla yetiştirdik, halıyla besledik, bununla geçindik. Ama bugün eski işler olmamasıyla beraber ben şükür Allah'a gene eşim, dostum, beni tanıyanlar Şirinoğlu İpeği alayım diye ara sıra da olsa çıkıyor, bu durgun da olsa e eskiden elli parça satıyorsan bugün de üç beş parça satarak yaşıyoruz. Hayatımdan memnunum Allah'a şükür.
Bir de e, Allah sağlık sıhhat versin.
Çoluğum çocuğumuz işte, kızlarım Amerika'da, ben de oğlumla burada geçinmeye uğraşıyoruz.
Akbarım soru soruyu açıyor da şimdi soyadınız Şirinoğlu.
Evet.
Bu bizim başkanımız e, Sayın Bedros Şirinoğlu'yla bir Akbarik'le alakanız var mı?
Yakın akrabalığımız yok.
Tamam.
Soy isim benzerliği var.
Benzerliği var. Tamam Akbarım. Ya bir sordum hani bilmediğim için sordum.
Benzerliği var. Onlar bir zara asıllı değil. Onlar
Bardizaklı onlar.
şeyli.
Dedesi Bardizaklı diye biliyorum Bedros Bey'in.
Bu İzmit.
İzmit, evet İzmit.
Evet. Ama soy isim benzerliği var.
Evet, evet.
Bedros Bey'le tanışırız.
Buradan da selam söyleyelim.
Muhabbet aleykümselam.
Biraz rahatsızlığı geçmiş olsun Bedros Bey'e.
Sağ olsun. O da hastanenin başında.
Evet.
Allah razı olsun. Gece gündüz işini, o işi takip ediyor.
Evet. Bir de Akbar, evet.
Yararlı olmaya uğraşıyor. Allah ona da ömür versin.
Bir de amin. Bir de şey soracağım.
Evet.
Bir ironik soru. Dünyaya bir daha gelseniz halıcı olur musunuz?
Evet. Başka ben halıyı,
<laughs> Güzel bir soru.
İpek halıyı çok seviyorum. Mümkün olsa yine halıcılığa başlarım.
Şuradakiler hepsi sizin evlatlarınız Akbarım. Hepsi bunlar evlatlarınız.
E tabi burada benim emeğim olmayan halı hiç yok.
Hepsi. Çok güzel.
Hepsini ya çözgüsünü çözmüşüm, ya modelini çizmişim.
Evet. Şimdi teknik soruları soracağız.
Evet.
Ben de çok e, merak ediyorum. E, görüşmek dileğiyle Akbarım. Ağzına, yüreğine sağlık. Birazdan görüşürüz.